İngiliz derin devletinin en sevdiği adam Mevlana'dır. Rumi'dir. Hep Rumi. İngiliz derin devleti. Alayı Rumi. Türk gençliğine, Arap gençliğine, Pakistan gençliğine, Hindistan gençliğine kanca atmışlar. Onları münafıklığa alıştırıyorlar. Gizli gizli yazışmalar, gizli gizli konuşmalar, gizli bağlantılar ve kendilerini dünya yöneticisi olarak görüyor.
Mevlana kadının rüyasının bile erkeğin rüyasından aşağı olduğunu söylüyor. Kadının rüyası aklı noksan, canı zayıf olduğu için erkeğin rüyasından düşüktür diyor.
Ya kardeşim rezaletin ucu bucağı yok. Kardeşim sen sufi ol, ehli tarikat ol, Nakşibendi ol. Nakşibendilikte böyle rezillik yok. Kadirilikte böyle bir rezillik yok. Ama Mevlana'nın denilen şahsın kitaplarında rezalet diz boyu. Yani dine, imana, mukaddesate her türlü saldırı var. E diyor ki bak her zaman söylüyorum, ısrarla söylüyorum. Ya sarhoşken yap diyorlar, manevi sarhoş. Çıkart. Çıkart ya. Değil mi? Mesela baba akşam geliyor, adam sarhoş. Cam çerçeve kırıyor, karısına küfrediyor bilmem. Sabahleyin ayıkıyor adam. O hali geçerli değilse, e söyle hali, o hali geçerli değil de. Şarap dahil her türlü müskirat haram bize helaldir diyor. Böyle din anlayışı olur mu ya? Kur'an'dan daha üstün diyor Mevlana diyor. Mevlevilik. Yani mesnevi. Böyle olmaz.
Çocukta da kadında da akıl yoktur diyor. Aydın bir karara varamaz diyor.
Kadın zaten kadın insan yerine koymuyor. Kadında akıl yok diyor.
Parça buçuk olarak tarif ediyor.
Kadında hayvanlık sıfatları çoktur diyor.
Bütün ağaçlar diyor yolda yürürken Mevlana'ya secde diyorlardı diyor. Secde. Secde kime yapılır? Allah'a yapılır değil mi? Ağaçlar diyor Mevlana'ya secde diyorlardı diyor.